Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Siz şöyle bir niyetinizi tutun, arkanıza yaslanın. İnşallah güzel şeyler çıksın, güzel şeyler olsun. Her günkü dileğimiz bu tabii ki. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Özel açılımlar daha farklı oluyor tabii ki. Karşılıklı konuşarak, istediğiniz kadar soru sorarak ilerliyoruz. Görüşmemiz bu şekilde oluyor. Ee, özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Telefon numaramı telefonunuza Sevim yazarak kaydedin. WhatsApp'tan bulmanız daha kolay olacaktır. YouTube kanalımda biliyorsunuz arkadaşlar her sabah tazecik videolar çekiyorum. Burçları çekiyoruz. Aylık burçları bitirdik zaten. E, haftalık burçları ara ara vakit buldukça özel açılımlardan çekmeye çalışıyorum. Hatta bugün yengeci çekeceğim arkadaşlar. E, onu da söyleyelim izlemek isteyenler için. Evet. Şimdi e, burada e, rahim e, gibi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Plasenta gibi aslında anne karnı çıkmış burada. Öyle bir görsel var. Böyle içinde bir noktanın olması, e, bir şeylerin oluşması, aslında dünyaya gelecek, hayata geçecek bazı olayları gösterir bize bu. O kadar net çıkmış ki arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir düşünün, e, plasenta gibi düşünün ve içinde bir noktanın olduğunu düşünün. Burada noktayı göremiyorsunuz tabii siz. Bir şeylerin oluşması, bir şeylerin ortaya çıkması e, sizi rahatlatacak. Fakat burada sanki böyle bir duvarın arkasından bir gizli gizli birinin bakıyor olması da hal ve hareketlerinizi gözlemleyen birilerinden e, bahsediyor. Şimdi e, hatasıyla, kusuruyla, sevabıyla hayat bizim hayatımız. Ama burada devamlı bir kusur gözetlenirse vay bizim halimize, yapacak olduğumuz işleri de yapamayız. Yani hata üzerine hata yaparız arkadaşlar. İşte burada onu gösteriyor. Hareketleriniz gözlem altında. Lütfen dikkatli olun. Ne düşünüyorlar, ne konuşuyorlar? Hani bizim için çok mu önemli? Şahsen benim için çok da e, önemli değil ama e, önem veriyorsanız eğer dikkatli olun. Yanlış yapıyorsanız da şöyle bir e, yanlıştan geri dönmek gibi bir durum olmalı diye düşünüyorum. Çünkü çok fena. Ve burada bir devenin gelmiş olması, hörgücüyle böyle bir çökmüş yere Devenin gelmiş olması nasibimizin, kısmetimizin geleceğini gösterir bize. Ve burada bir verandanın olduğunu düşünün. Evinizin önünde bir veranda var. E, verandada tabii ki biz genelde ne yaparız? Keyif yaparız. Otururuz, keyif yaparız, bir hava alırız. Evden dışarı çıkarız, şöyle bir e, otururuz, e, keyif alırız. İşte burada keyif alacağınız bir şeylerin olacağını bize anlatıyor, anlatıyor. Bir de diş çıkmış, çekilen bir dişin olması arkadaşlar. Akrabalar arasında bir rahatsızlık, bir hastalık, böyle bir durum varsa e, bununla alakalı bir e, stres, sıkıntı yapacağınızı gösterir. E, hane içi değil ama hane dışından birinin rahatsızlığı, hastalığı. Ve burada iki kişi birbirine e, hani kedi var ortada, ben sana yaptım, sen bana yaptın, sen bana şunu dedim, ben bunu buna dedim gibi gibi zıtlaşma, ters düşme varsa arkadaşlar artık e, bırakın ters düşmeleri, zıtlaşmaları. Sen dedim, ben dedim kavgalarını bırakıyorsunuz. Çünkü negatif enerjiyi böyle mıknatıs gibi kendinize çekip hayatınızın hiçbir alanında da ne başarılı olursunuz ne mutlu olursunuz. Bunu bir kere kafaya koymak lazım. Biriyle eğer bir sıkıntınız, probleminiz varsa aranızı düzeltmeye çalışın bakalım. Ve burada elinizde bir kara saban var sanki. Kara sabanla toprağı e, sürer gibisiniz. Şimdi kara saban haliyle yıllar yıllar öncesinde kullanılmış bir şey ve e, yorucu bir durum. Yorucu. Sizi yoran bir durum var şu anda. Kafaya taktığınız bir durum var. Ne olur işimle alakalı, kariyerimle alakalı, evliliğimle alakalı, ilişkilerimle alakalı gibi gibi bazı sorunlar yaşıyorsanız kendi emeğinizle, kendi çabanızla bir yerlere gelirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü burada bir emek veriyorsunuz. Emek vermek yemek yemek gibidir sonunda. Mutlaka onun emeğin karşılığını alacaksınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir kelebeğin çıkmış olması. Kelebek e, renklidir. Görünce şimdi insan mutlu oluyor haliyle. Bir kelebeği görünce farklı. Hani bütün hayvan çeşitlerini görünce e, çok farklı oluyoruz ama kelebek deyince çok farklı e, bir durum var. Ben çok severim örneğin. E, Atı ve kelebeği çok severim. İşte burada kelebeğin çıkmış olması e, hayata tutunmayı gösterir aslında. Zorluklarla mücadelenin karşılığını almayı gösterir. Yeni bir hayata, renkli ve hareketli bir yaşama kanat çırpmayı da gösterir bize. Onu anlatıyor aslında. Ve burada bir yirmi iki rakamı yazılı arkadaşlar. Şimdi ben birileri için değişemem, ben birileri için eğilip bükülemem. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani beni değiştirmeye mi çalışıyorsunuz diyebilirsiniz. Keskin, ağır cümleler de kullanabilirsiniz. Ne kullanıyorsunuz, ne konuşuyorsunuz, hangi dili e, kullanıyorsunuz bilemeyeceğim ama burada birazcık daha temkinli, birazcık daha frene basarak konuşmayı öğrenin lütfen. Kalp kırmayın, kırılmayın, o anlamda söylüyorum. Ve yirmi iki rakamı enerjisi de zaten çok güzeldir. E, numerolojide de enerji olarak çok güzeldir. E, başka bir boyuta, başka bir alana, başka bir niyete girmek demektir. İnşallah güzel şeyler olsun bakalım. Şimdi evinizin yüzünü e, çatlaklarını kapatmaya çalışır gibi böyle bir çatlakları kapatıyorsunuz. Ama o çatlakların neden olduğunu, niçin olduğunu da unutmuyoruz, öyle değil mi? Bu çatlağı tamir edebiliriz. Hayatımızda bu ım, kötü olayları çıkarabiliriz. Elimizde olan, inisiyatifimizde olan bir şey. Ama burada geçmişi unutmadan, yaşadıklarımızı da unutmadan ders almaktan bahsediyorum. Unutmayın demiyorum ama e, ders alarak ilerlemek her zaman güzel olacaktır, faydanıza olacaktır. Yaptığımız hataları yapmadan devam ediyoruz, gidiyoruz. Ve burada arkadaşlar bir de e, vinçle bir şeyi yerden kaldırmaya çalışıyorsunuz. Böyle yüksekçe, uzunca, e, kaç bomlu bilmiyorum ama böyle uzunca bir e, vinçle bir şeyi kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyi zorla, zor ve emek sarf ederek almak daha kıymetli bence. Ben öyle düşünüyorum. Daha kıymetleniyor kazandığınız para, e, çalışırken emek verdiğiniz bazı durumlar daha kıymetli oluyor tabii ki. İşte burada bir şeyi yerden kaldırmaya çalışmak ortadaki problemi çözmeyi de anlatır. Kaldırıp kenara koymak gibi düşünebiliriz. Ya da güç sarf ediyorum, emek sarf ediyorum, hedefime ulaşacağım der gibisiniz. İnşallah hedefinize ulaşır, hayatınıza şöyle bir e, şekil verirsiniz. Bu dönem öyle bir dönem, şekillendirme dönemi gibi diyebiliriz biz buna. Şöyle bir de, şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğiz. Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bu kolektif bir açılım arkadaşlar. Özel açılımlar, bireysel açılımlar daha farklı oluyor tabii ki. Şöyle bir tabağımıza da bakalım. Kartlarla devam edeceğiz. Evet. Şimdi burada şöyle söyleyeceğim. E, Telefon var arkadaşlar. Elinizde bir telefon var. Bir elinizde bir telefon, bir elinizde bir kahve fincanı gibi düşünün. Karşılıklı öyle güzel bir sohbettesiniz ki sohbet sizin e, içinizi açar. Problemler varsa da böyle bir içinizi dökersiniz.
Fakat yine söylüyorum, her zaman olduğu gibi kime ne söylüyorsunuz, içinizi mi döküyorsunuz, dışınızı mı döküyorsunuz bilemeyeceğim ama kimle ne konuştuğunuza dikkat edin bu aralar. Böyle bir durum var. Ve burada bir dimdik elif harfinin çıkmış olması, ben eğilip bükülsem de problemleri çözebilecek kabiliyetteyim. Ben bundan sonra daha temkinli, daha dingin, daha mantık çerçevesinde kararlarım var diyebilir, hayata tutunabilirsiniz inşallah. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Ee, hani bir köprü var, küçücük bir köprü var. Fakat bunu gözünüzde büyütüyorsunuz. Ben nasıl geçerim? Ben nasıl yaparım? Ben nasıl başarırım gibi. Merak etmeyin, burada köprüyü sağ salim aşarsınız. Sadece olayları içinizde büyütmeyin, önemli olan budur diye düşünüyorum. Ve burada bir de şöyle söyleyeceğim. Elinizde bir tarak var arkadaşlar. Derlenip toparlanmayı gösterir. Bir şeyleri düzene koymayı gösterir. Belki borcunuz, derdiniz var. E, taksitlendirme ya da e, bir şeyin satılması var. Bu satışla alakalı sıkıntılarınız var. Bunları çözebilirsiniz. Belki de ilişkinizde bir bitişe doğru gittiniz. Canınız acıyor. Böyle bir sıkıntı yapıyorsunuz kendi kendinize. Bırakın sıkıntı yapmayı. Allah'ın izniyle burada bir şeyleri düzene koyacaksınız. Yaşamın her alanında, her safhasında e, düşmeler, kalkmalar, yanlışlıklar, aldığımız yanlış kararlar yok mu arkadaşlar? Hepimizin başına gelen şeyler bunlar. Önemli olan bizim derlenip toparlanmamızdır. Böyle bir dönemden, böyle bir aydan geçiyoruz zaten. Onu gösteriyor bize ve şöyle söyleyeceğim. Burada e, nasıl diyeyim? Elinize bir şey almış da böyle sıkar gibi, sanki hani stres topu olur da böyle bir sıkarsınız ya arkadaşlar. Stresinizi atmak için gidin, toprakta mı yürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Spor mu yapıyorsunuz? Fakat karşılıklı diyaloglarda e, sabırlı olmaya gayret edin. Bu haftanın enerjisi bence bu diye düşünüyorum. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Evet, şöyle bir kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün niyetiyle bize. Bu kartları çok seviyorum arkadaşlar. Enerjisi bana çok çok iyi geliyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Önce kartlarımızı açıyoruz. Harikasınız. Düğün dernekle başladık. Bekarlar evleneceksiniz. Hadi gözünüz aydın. Allah mutluluklar versin. Ee, bekarınız varsa ya da siz bekarsanız belki birinci, belki ikinci, belki üçüncü, kime ne? İnşallah mutluluklar diliyorum. Güzel şeyler olacak. <clears throat> Ve burada bir toprağa e, emek vermek, toprağı kazmak, para kazanmak gibi gibi böyle bir durumlar var burada aslında. İşte e, nasıl diyeyim, ben emek verdim, besledim, büyüttüm, olay gelişme e, safhasında bir şeyler ortaya çıkacak inşallah der gibisiniz. O kadar karamsar olduğum dönemler geldi geçti vardı ki anlatamıyorum. Ve burada finansal konularda bir e, beklenti içinde olduğunuzu, bununla alakalı, işinizle alakalı kaygılarınız olduğunu gösteriyor. Hep bilgisayar başında mı çalışıyorsunuz bilemiyorum ama burada e, bilgisayar başında gözüken birisi var. E, belki de sosyal medya üzerinden yapacağınız işler ya da sosyal medya üzerinden bir tanışma, görüşme olabilir. Allah muhafaza, dikkat edin arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Burada dolu bir bardak var. Dolu bir bardak var ise eğer, bir de doludan baktık, boştan baktık, neyi gördük? Bir şeylere karar vereceksiniz, bir şeyleri düzene koyacaksınız. Neden bunu söylüyorum? Beyaz bir kalem var burada. İnşallah kaderinizi güzel güzel yazacaksınız, yapılandıracaksınız. Yaşamın her döneminde e, her yaşımızın bir ayrı güzelliği vardı tabii ki. E, sıkıntılar, stresler, eğitimler, e, sorunlar, evlatlar derken geldik gidiyoruz. İşte burada diyor ki bu kadar üzülmenin, bu kadar kaygılanmanın bir anlamı yok. Sen bir dinlenme dönemindesin aslında. Kafayı bir dinlendirmek, şöyle bir uykuya dalmak, iyileşmek. Böyle bir durum var arkadaşlar. Özgürce saçlarınızın böyle ahenkle dans ettiği, mor enerjisinin fazla olduğu bir e, dönemdesiniz. İnşallah güzel şeyler olacak bakalım. Ve burada <clears throat> pardon. <coughs> e, burada ben özgürlüğe uçuyorum, özgürlüğe koşuyorum. Mücadelemi verdim, başarımı gösteriyorum. Sadece takdir edin beni, yeter ki diyorsunuz. İnşallah takdir edildiğiniz güzel günlerin olduğu bir dönem olsun. Elinizde bir enstrümanın olması, gitar mı çalıyorsunuz, saz mı çalıyorsunuz, ne çalıyorsunuz? Ya da evinizde bir müzikle ilgilenen mi var? Stres atmak için birebirdir herhalde arkadaşlar. Ben çalamıyorum tabii ki enstrüman. Ee, benim çocuklarım çalıyor ama ben de çalmak isterdim. Bir gitar ya da bir bağlama çalmak isterdim şahsen. Ve burada sırtım büküldü, belim büküldü. Bana öyle sorumluluklar yüklediniz ki, yaşam bana öyle acıları yaşattı ki artık nasıl dik duracağımı bilemiyorum der gibisiniz. Dik duruş sergileyebilir miyiz? Yapabilir miyiz bir şeyleri? Arkamızı dönmemiz lazım.
Geçmişle birlikte yaşamayı unutmamız lazım. O karanlıkta bile giderken yıldızların, ayın sizin yolunuzu aydınlatması muhteşem bir durum bence. Burada onu gösteriyor arkadaşlar. Kırıldım, bir şeylerden incindim. Bir şeyleri tamir etmek, onarmak için illa o, o olayın içinde cebelleş olmayın, mücadele vermeyin, karma, karman çorman olmayın. Böyle bir arada bir kenara çekilip izlemek lazım. Neyin nesi, neyin fesi, ne demek istediler, niye böyle oldu? Ve ben yoruldum diyorsunuz. Artık bacaklarım yoruldu, ben yoruldum. Bir şeyleri iyileştirmek isterken belki de hatalar yaptım, yanlış kararlar aldım. Ve burada hızlı gelişecek olayların olduğunu gösteriyor bize. Elinizdeki o dayandığınız, güvendiğiniz, e, sizi yorduğunda e, dik duruşunuzu sağlayan asayı bile bırakıyorsunuz arkadaşlar yere. Ben artık göreceğimi gördüm diyorsunuz. Eşim beni kandırıyor mu? Pande, e, pa, e, e, partnerim, bir de konuşabilsem arkadaşlar. Partnerim beni aldatıyor mu? Böyle bir problem yaşıyorsanız eğer e, şüpheleriniz doğru olabilir. Ama bir şeyi gözünüzle görmeden duyduklarınızla hareket etmeyin. Yuvalar, düzenler bu yüzden bozuluyor. Üçüncü kişilerin e, nifak sokması, kurduğu cümleler, e, gaza getirmeleri, böyle yuvalar yıkılıyor. Yapmayın lütfen. Ve burada ben dengeyi sağlar mıyım? Ben yaşamda dengeyi bir bozdum yani, bir şeyler oldu gitti. Yıldızların tepenizde patır patır olması, ahenkle dans eden şöyle bir etrafınızda dönen yıldızların olması şanslı bir döneme geçtiğinizi gösterir. İçinizdeki duygular kurumuş olabilir. Ben artık sevemem, ben ondan başkasını e, hayatıma alamam ya da ben başka iş yapamam, e, başka evde oturamam, başka şehirde oturamam. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kendinizi yenileyeceksiniz. Kendi kararlarınızla, öz iradenizle çok güzel kararlar alırsınız Allah'ın izniyle. Bunu gösteriyor bize. Ve hayat bir kavga. Aslında kavga deyip bunu kodlamamak lazım. E, hayat güzelliklerle dolu. Her şeyi yaşıyoruz tabii ki. İniş çıkışlar <clears throat> oluyor tabii ki. Ama burada biz iyi bir karateci olabiliriz. Artık bir şeylerle baş etmeyi öğrenebiliriz yani. Bakar mısınız karta? Siz mücadeleci bir savaşçısınız. İnşallah yaptığınız işler, aldığınız kararlar, hayatınıza aldığınız insanlar ve kurduğunuz cümleler kaderinizi belirler. Bunun için dikkatli ve temkinli oluyoruz.
Yara aldığımız yerde artık böyle tamam pes ettim ben, yara aldım, olay bitti, her şeyden elimi eteğimi çektim, böyle bir şey de yok. İşte burada diyor ki bu son karanlık, artık bir şeyleri olduracaksın, bir şeylerle mücadele edeceksin, ayağa kalkacaksın. Karanlığa bo- karanlığı boş ver. Güneş de oluyor bazen, bazen bulutlu, bazen karanlık. Bilemiyorsun yani. Ee, yaşam bize her şeyi gösteriyor. Ama burada gökyüzü bile bir kararda durmuyor. İşte burada teslim olmak, teslimiyet ve şükür enerjisi sizi çok güzel şeyler size yaşatır diye düşünüyorum. Sadece teslim olmak, teslimiyet önemli. Ve ben burada yaşama tutunmak için meditasyonlar yapıyorum, dualar yapıyorum, zikirler yapıyorum gibi gibi konuşmalarınız olabilir. Ama burada diyor ki kök çakranızla alakalı bir sıkıntınız varsa yaşama tutunmanız zor olacak. Şimdi biyoenerjist olarak e, bu alanda hizmet veriyorum tabii ki arkadaşlar. Kök çakra, e, yedi çakramızı açma işlemleri. Şimdi hangi çakrada sıkıntı var onu bakmak lazım tabii ki öncesinde. Ve burada kök çakrayla birlikte hayata tutunmak, bir yere yerleşmek, kök salmak, düzen kurmak onu gösteriyor bize. İnşallah kök salacak, büyüyeceksiniz, gelişeceksiniz. Kendinize olan güveniniz sağlamlaşacak aslında. Önemli olan budur. Kendi içinizde bir şeyleri artık yoğurdunuz, pişirme sırası geldi. Hamur oldu, kıvama geldi, mayalandı. Ve burada bir güneşin olması içinizi ısıtacak olayların yaşanacağını gösterir. Ayçiçeği tarlasındasınız. Tekirdağ'da güne bakan derlerdi. Böyle bir güne bakan bahçesindesiniz. Ve burada şöyle bir gökyüzüne ellerinizi kaldırmış güneşe doğru sevgi istiyorum, huzur istiyorum, aşk istiyorum, mutluluk istiyorum der gibisiniz. İnşallah mutluluğunuzun bol olduğu bir dünyanız olsun, ne diyeyim. Ve burada e, bazı kişilerle bir, birkaç kişi de olabilirsiniz. Network sistemiyle yapacağınız işler olabilir. Birlikte yapacağınız projeler olabilir. Güzel paralar kazanırsınız. Paranızın el değiştirmesi, alım satım işleri olabilir. Bunları gösteriyor. Ya da önemli bir iş toplantısı yapabilirsiniz. İş görüşmesi yapabilirsiniz. Bu da sizin için fayda getirecektir. Güzel bir durum. Şöyle bir de, şöyle bir de bakalım. Evet, şöyle bir de bakalım. Evet.
Şimdi kendini sevmeyi öğrenmek diyor kartımız bugün bize. İçimdeki güzelliği görmeyi seçiyorum. Zenginliğin doğamda ve potansiyelimde yatıyor. Zayıf yönlerimi güçlü yönlere dönüştürüyorum. Bir ışık varlığı olduğumu anlıyorum ve parlamama izin veriyorum. Kendimize bir izin verelim bakalım ne olacak bu işin sonu. Ve burada mutluluk ve huzurun bol olduğu, kendinizi şöyle bir inzivaya çektiğiniz, dinlendiğiniz, daha böyle bir huzurlu kalkış olacak çünkü enerjinizi toparlamış bir şekilde. Böyle günlere merhaba demeyi istiyoruz tabii ki hep birlikte, öyle değil mi? Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Ee, özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefonumu yazabilir. WhatsApp'tan Sevim yazarak kaydedebilirsiniz. Rica edeceğim sizden WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alınız. Beni aramayınız. Telefon zaten e, diğer telefonda olacağım. Meşgul olacağım. O yüzden hemen cevap veremeyebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.